Videomuza hoş geldiniz. Üç Kız Kardeş yeni bölümünde Somer ve Türkan maalesef ayrılacaklar. Rüçhan tüm çabalarına rağmen ikilinin ayrılmasına engel olamayacaktır. Nesrin ise Türkan'ı Somer'den uzak tutmak için her yolu deneyecektir. Yeni bölümde diziye dahil olacak olan yakışıklı oyuncumuz Kartal karakteri ile Türkan'ı görür görmez aşık olacaktır. Her ne kadar Türkan Kartal'dan ilk başlarda hoşlanmasa da Somer'le yarım kalan aşklarını Kartal'la büyük bir aşk yaşayarak tamamlayacaklar. Diğer taraftan Dönüş büyük bir çıkmazın içerisinde çırpınıp kalacaktır. Arafta kalan Dönüş yeni bölümde bütün soruların cevabını da alacaktır. Diğer taraftan Derya Mustafa ile evliliğinin ilk günlerinde çatırdamalar oluşmaya başlamış durumda. Özer ise Rüçhan'ın sözlerinden sonra Sevilay'ın kendisini kandırdığından dolayı Sevilay'dan vazgeçecek. Diğer taraftan Mine Somer'i kazanmanın zaferini yaşayacaktır. Türkan hiç hayatlarında yokmuş gibi kendilerini temize çeken Somer ve Mine beraber yaşayacak diyelim ve analiz tahmin videomuzu burada sonlandıralım. Dizinin yeni gelişmelerinden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın.